Merhaba, adım Aron ve bugün size ürünü satın almadan önce Recardio hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Hazır olun, çünkü hayatınızı değiştirebilecek son derece önemli iki uyarım var, o yüzden söyleyeceklerime çok dikkat edin. Devam etmeden önce sizi sık karşılaşılan bir sorun hakkında uyarmak istiyorum. Recardio ürününü satın aldığınız web sitesine dikkat edin. Ne yazık ki piyasada pek çok taklit var, ancak Recardio yalnızca resmi web sitesinde satılıyor. Güvenliğinizi ve ürünün etkinliğini sağlamak için bu videonun açıklamasında resmi web sitesinin bağlantısını bıraktım. Şimdi tıklayın ve orijinal Recardio ürününe erişin. Şimdi Recardio ürününün size getirebileceği inanılmaz sonuçlardan bahsedelim. Sonunda ateroskleroz sorunlarından kurtulmayı ve kan akışını doğal olarak düzenlemeyi hiç hayal ettiniz mi? İnan bana, bu mümkün. Yoğun araştırma ve çok sayıda laboratuvar testinden sonra uzmanlar, bu rahatsızlıkların tedavisinde devrim yaratan, yüksek konsantrasyonlu bileşenler içeren doğal bir formül belirlediler. Recardio gerçekten işe yarıyor ve halihazırda dünya çapında birçok insanın hayatını değiştiriyor. Bu fırsatı kaçıramazsınız. Ancak gerçekçi olmak ve her organizmanın benzersiz tepki verdiğini anlamak önemlidir. Unutmayın, vücudunuz diğerlerinden farklıdır, bu nedenle sonuçlar farklılık gösterebilir. Şimdi, sonunda sağlık sorunlarınıza çözüm bulduğunuzda hayatınızın nasıl olacağını hayal edin. Recardio satın alarak kişisel dönüşümünüz yolunda önemli bir adım atacaksınız. Zaman değerli olduğundan, zaman kaybetmeyin. Sağlığınıza, kalbinize, dolu ve sağlıklı bir yaşama yatırım yapın. Hemen resmi web sitesine erişin ve satın alma işleminizi tam güvenlik ve memnuniyet garantisiyle gerçekleştirin. Sağlığınızın önceliğiniz olduğunu ve Recardio'nun kardiyovasküler sorunlardan uzak bir yaşam elde etmenize yardımcı olmak için burada olduğunu unutmayın.